Microraptor'un dört kanadı ile uçuş yeteneği üzerine süzülme teorisi. Yazar Ömer Yıldız. Özet, Microraptor, erken Kretase döneminde yaşamış, dört kanatlı küçük bir dinozordu. Fosil kayıtları, hem ön kol hem de arka bacaklarda kanat benzeri yapılar bulunduğunu göstermektedir. Bu çalışma, Microraptor'un anatomik yapısı ve enerji dinamikleri ışığında, dört kanadın etkin bir şekilde çırpılarak uçuş için kullanılamayacağını, ancak süzülebileceğini tartışmaktadır. Giriş, uçuş evrimi, dinozorlar arasında birçok farklı adaptasyonu beraberinde getirmiştir. Microraptor, ön ve arka ekstremitelerinde kanat benzeri tüyler taşımasıyla benzersiz bir örnektir. Geleneksel olarak, bu dinozorun aktif uçuş yeteneğine sahip olabileceği düşünülmüştür. Ancak, son araştırmalar ve biyomekanik simülasyonlar, dört kanadın eş zamanlı olarak çırpılmasının ciddi kısıtlamalara yol açtığını öne sürmektedir. Anatomik ve fonksiyonel analiz, Microraptor'un ön kol ve arka bacak kanatları, eş zamanlı çırpıldığında birbirine müdahale edecek şekilde konumlanmıştır. Bu durum, çırpma sırasında kanatların birbirine takılma riskini artırır ve uçuş sırasında stabilitenin sağlanmasını zorlaştırır. Ayrıca, dört kanadın senkronize olarak hareket ettirilmesi, hayvanın enerji bütçesi açısından aşırı maliyetlidir. Küçük bir dinozorun metabolizması, uzun süreli ve güçlü kanat çırpışını sürdürecek kapasitede değildir. Enerji dinamikleri ve süzülme yeteneği, fiziksel modeller, Microraptor'un dört kanadını aynı anda çırpmasının güçsüz ve düzensiz bir hava akımı oluşturduğunu göstermektedir. Bunun yerine, dinozorun kanatlarını sabit tutarak veya sınırlı harekette kullanması, yani süzülme yoluyla hareket etmesi daha mantıklıdır. Ağaç tepelerinden veya yüksek noktalardan süzülen Microraptor, aerodinamik avantajını enerji tüketmeden kullanabilmiştir. Bu strateji, hem avlanma hem de kaçış davranışları için daha uygundur. Tartışma, Microraptor'un dört kanadı, aktif uçuş için tasarlanmış modern kuş kanatlarıyla kıyaslandığında yapısal ve işlevsel açıdan sınırlıdır. Ön ve arka kanatların aynı anda çırpılması, hem mekanik engeller yaratmakta hem de enerji verimliliğini düşürmektedir. Bu nedenle, Microraptor'un uçmak yerine süzülen bir yaşam tarzına adapte olduğu söylenebilir. Sonuç, bu çalışma, Microraptor'un dört kanadının aktif uçuş için uygun olmadığını, ancak süzülme ve planör benzeri hareketler için etkili bir adaptasyon sağladığını desteklemektedir. Gelecek çalışmalar, daha ileri düzey bilgisayar modellemeleri ve fosil analizi ile dinozorun hareket dinamiklerini daha ayrıntılı olarak ortaya koyabilir.